Delilerle normaller arasındaki fark şu. Delilerde ötekini tanımıyor ya. Annem ve ben varım ve tekim. Her şey benim diyor. Delilerin tahtası eksik değildir. Bir psikiyatrist deliyle e, nevrotiği nasıl ayırt eder? Deli söylediğinden emindir. C I A peşimde. Hiç şey yok dikkat ederseniz. Kerameti kendinden menkul yani.
Net.
Nettir, evet. Bilir. Deli bilir. Sanıldığının aksine tahtası eksik değildir. Tamdır. Nevrotik kuşkucudur. Hocam böyle diyorum ama şöyle de olabilir. Size öyle dedim ama siz de kızdınız mı acaba filan diye. Nevrotik çünkü ötekinin tuzağına düştüğü için senin arzunu merak ediyor. Kafasından ne geçiyor, istediğini verebildim mi diye gidiyor. Yani normallik tahtası eksiktir. Zaten tahtanız tamsa tahta iki yerde tamdır. Bir cahillerde tamdır. Bir şeye inanıyorlardır ve başka bir şeyi reddediyor. İki, delilerde tamdır. Tahtanız eksik değilse aramazsınız ki. Her şeyi biliyorum zaten. Deliliği şöyle düşünebiliriz. Kendine inanıyor. Hiç kimse seni övmüyorsa sen kendini övüyorsun. Yani delilerin kendine has bir dili var. Ama deliler kendi aralarında bu dili bilmiyorlar. Delinin kendisi de kendi dilini bilmiyor. Sadece bizden farklı bir dil kullanıyor. E işte Lacan'a göre bunu söylersek ne diyor? Nevrotikler dil tarafından işgal edilmiştir. Bu şu demek. Kopenhag'da doğarsanız doğduğunuz mahalleye göre Yahudi veya Hristiyan olursunuz. Hindistan'da doğarsanız Hindu olursunuz. Kars'ta doğarsanız Sünni olursunuz. Aa, siz hani özgür iradeniz sizin? Normal insan bu. Ötekinin arzusuyla ilişkili olarak kendisinin seçtiğini zannettiğini bile ötekinin arzusu üzerinden gerçekleştiriyor. Ama delilerin öyle değil. Ötekinin arzusu yok. Her şey benim. Bence fena değil. Yani kuru kuru, sıkıcı konuşmalar yapan, bilgiye boğan bizi, Kierkegaard gibi yaşamına bakıyoruz, hiç alakası yok. Güzelim kıza aşık olmuşsun. Ee, Kopenhag'ın en zengin adamı kadının peşine düşmüş. Ondan sonra da e, hayran olduğun hoca, e, e, Alper hatırlattı, e, e, kadınla ilişki yaşamış. Keder içinde ölüp gitmişsin. Yani bu kadar bilgiye ne gerek vardı? Niye kendine eziyet ettin?
Şimdi şaka, şakayla karışık diyeceğim ki Kierkegaard'ın da tahtaları tammış yani.
Normalin dramı budur işte. E, e, herkes deli.
<laughs> Çıkan sonuç o aslında yani baktığınızda.
Mesela Reagan'a da e, mirası reddediyor. Niye reddediyorsun? Gurur yapıyor da. Normaller biraz hani psikanaliz işte buna şöyle diyor. Hiç kimse kimseyi değiştirmeye kalkmasın. Peki biz terapide ne yapıyoruz? Anlamaya çalışıyoruz. Tedavi etmeye çalışmıyoruz. Bir yere getir, hepiniz karpuza meyve diyeceksiniz demiyoruz. Bak sen karpuzu sebze, biberi de meyve olarak algılıyorsun. Buna göre yaşayacaksın. Senin dünyan bu. Yani insanlar terapiste e, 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 normallik satın almaya gidiyorlar. Ama biz kazıklıyoruz, başka bir şey satıyoruz. Arzusunun nedenini satıyoruz. Sen böyle arzuluyorsun. Başka bir şey yok.